Yozgat'ta her hafta kurulan Salı Pazarı, yerli üreticilerin taze ürünlerini doğrudan Yozgatlı vatandaşlara sunma fırsatı yakaladığı bir buluşma noktası. Bu hafta pazarın en popüler ürünü lezzetleriyle dikkat çeken çekirdekler oldu. Tezgahlarda yerini alan çekirdeklere vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gösterildi. Özellikle taze olarak satışa sunulan çekirdekler kuru ya da kavrulmuş alternatiflere göre farklı bir tat deneyimi sunuyor.
Siz tanıyabilir miyiz?
DöndüKoç.
Döndü Hanım, ne satıyorsunuz?
Çekirdek.
Nereden getiriyorsunuz?
Yerköy'den.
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 Evet. Bunlar yeni, bu senenin mahsulü mü bunlar?
He, bu senenin mahsulü.
Nasıl, fiyatlar nasıl?
İyi ta 60 lira.
60 lira. Yani satışlarınız iyi mi?
Biraz iyi, biraz işte bak, çat pat gidiyor.
Bunlar kendi üretiminiz değil mi bunlar?
He, kendi üretimimiz.
Bunlar süre şu an yaş mı? Bunlar kuru mu? Kavrulmuş bunlar.
Kuru kuru yok, kavrulacak.
Kavrulacak.
He, kavrulacak.
Bunların böyle bozulma durumu oluyor mu böyle yaş şu an bunlar?
Ha yok, bozulmaz.
Bozulmaz değil mi?
He, yok bozulmaz. Balkona sereceksin. Aldım mıydı?
Sermemiz mi gerekiyor?
He, sermeniz gerekiyor.